Herkese merhabalar. Kaan bugün bizim komodinin süslerini takacakmış. Hadi bakalım izliyoruz Kaan'ı. Bakalım nasıl takacak. Başarılı. Aferin bak arkadaşlar, Kaan artık bana iş yapıyor. Annesine yardım ediyor. Görevleri var. Ne oldu? Hadi sıra şimdi diğerinde. Hadi bakalım. Gel. Evet. Şimdi diğerini yapacakmış. Hadi bakalım. Aferin. Aferin sana. Bravo Kaan'cığım. Çok başarılı. Hayır ama çekersen bu sefer kopar. Şimdi diğerinde. Hadi bakalım. <laughs> Hadi diğerini takacakmışız. Bakalım. Aa, şımardı şimdi arkadaşlar. Evet, Kaan şu an hemşin oynuyor. Bir daha hemşin yap bakayım. Eyvah eyvah. Gel böyle. Gel burada yap. Kamera önünde yap bakalım. Ay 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 ay.
Dedim.
Ay ay ay. Evet, şımara şımara biz şimdi diğerini takacağız.
Hepsini çakacak.
Hepsini takacağız. Hepsini, hepsini. Hadi bakalım şimdi diğerini takacak arkadaşlar. Evet, bakalım Kaan başarılı mı? Siz karar verin. Yorumlara bekliyoruz. Kaan'cığım, nasıl, memnun musun gidişattan?
Bilmiyorum.
Beğeniyor musun? Hayır, üst üste değil de. Hayır, şimdi şımardık. Çıkartıyoruz. Diğeri bak boş kaldı. Diğerine takacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen yap ki görevini. Seni izleyen arkadaşların, dostların da annelerine yardım etsinler, olur mu? Aferin. Arkadaşlar sizler de Kaan gibi annenize yardım edin. Etraf dağınıksa toplayın. Destek verin. Dağıtmayın. Değil mi? Değil mi acaba Kaan?
Hayır.
Öyle mi acaba? Mı acaba?
Bak elbiseni yaptım.
Sen öyle misin mi acaba ki?
Elbiseni sesini yaptım.
<laughs>
Elbiseni.
Elbise mi yaptın sen oraya?
Evet.
Acaba Kaan ne olacak büyüyünce? Şimdi elbise düşündüğüne göre. Kaan, elbise dikeceksin değil mi sen büyüyünce?
Elbise giydim. He?
He? Stilist mi olacaksın? Tasarımcı, moda tasarımcısı mı olacaksın? Püskül püskül. Hadi bakalım, neyse biz işimize devam edelim. Şimdi Kaan, evet. Hangisi boşluksa oraya takacaktık.
Elbise yaptım.
Hadi bakalım, biraz zorlu aşamadan geçtik takmak için.
İyi bir şey yapacaktın.
Sürekli Kaan yer değiştirdi püskülleri takması için.
Ya ben iyi bir şey. Ya ben iyi bir şey yaptım.
En sonunda alkış.
İyi bir şey.
Kaan püskülleri taktı arkadaşlar.
Ya.
Evet, alkışlıyoruz Kaan'ı.
Bir tane daha yapalım.
Bir tane daha mı yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım, bir daha yapalım o zaman.
Bir daha.
Hadi bakalım. Şimdi onları teker teker çıkartacak Kaan. Evet. Evet, bakın arkadaşlar ne kadar güzel çıkartıyor. Görevini tamamlıyor Kaan. Kaan çok akıllı. Arkadaşların da çok akıllı mı acaba Kaan?
Ay düştü.
He?
Düştü.
Düştü, evet, düşebilir. Şimdi onları evet oraya koyuyorsun. Tekrardan teker teker alıp olması gereken yere takıyoruz. Evet, evet, parkuru tamamlıyoruz. <laughs> Değil mi? Parkurda bir görev. Kaan arkadaşlar püskülleri taktı ama bir yanlışlık var orada. Bir yanlışlık var. Acaba neden? Üst üste takmış arkadaşlar. Evet, Kaan şimdi doğru yere takıyor arkadaşlar. Evet.
Ay düştü.
Elinden düşürdü. Evet, elinden düşürüyor Kaan bazen, zaman zaman.
Ay düştü.
Bunu bilerek yapıyor, dikkat çekmek için. <laughs> Bir de bir kahkaha at bakalım. Kahkaha at, gül bakalım. Eyvah. Eyvah, ne yapıyor? Takla demedim, takla demedim, kahkaha dedim. <laughs> Kaan'a ben kahkaha at dedim, o da beni yanlış anladı. Takla at diye anladı.
Ay düştü.
Gitti takla attı arkadaşlar.
Ay düştü.
Eyvah, düştü. Biz bu gidişle artık böyle sabaha kadar takamayız.
Ay.
Mı?
Ay düştü.
Düştü.
<laughs>
Spor yapıyor Kaan şu an.
Gene yapalım. Bunu da bunlar da yapma şeyi. Tamam mı?
Tamam.
Ay düştü.
Eyvah. Kendimize oyun kurduk şu an.
Ay düştü.
Evet. Kaan oyun.
Tamam. Şimdi çipayı kuralım.
Evet. Şimdi dedi ki Kaan bana, bunları sehpaya almak istiyorum. Bakalım neler yapacak.
Balık.
Balık mı yaptın?
Buradan yaşıyor şimdi. Şimdi pişmişimizi getirelim.
O balıkları pişir.
Buradan.
Evet arkadaşlar, Kaan balıkları pişirecekmiş. Burada da tabakları var. Pişirdikten sonra tabaklara koyacakmış. Hadi bakalım, izliyoruz.
Arkadaşlar. Hayır sen kurdun. Hayır sen de. Arkadaşlar biz bunu böyle koyduk buraya. Anne.
Evet arkadaşlar. Kaan şimdi balıkları koydu. Tencerenin içine koydu. Pişiriyor şimdi. Neler yapıyorsun?
Balık.
Balığı ne yaptın şimdi?
Aa!
Ne yaptın balığı?
Aa, tencerede şey vardı, kapağı vardı tencerede.
Evet, evet, tencerenin kapağı vardı.
O nerede?
Evet, doğru söylüyor.
O nerede?
Nerede bakalım şimdi, bekle. Evet, tencerenin kapağını da bulduk arkadaşlar. Hadi bırakalım biraz pişsin istersen.
Aa, pişti.
Pişti. Evet. Oh, bana da verecek misin bir tane ondan?
Verdim ama sonra bir kendime yaptım bunu.
Kendine yaptın. Ben de misafirin değil miyim senin?
<laughs>
İlk önce insan misafirlerini düşünür bence bebeğim. <laughs> Değil mi?
Hayır.
Hayır mı? Aa, nasıl bir ev sahibine denk geldik arkadaşlar.
Hayır, hepsini ben yaptım.
Sadece kendini düşünüyor. Bakar mısınız? Nasıl bir ev sahibi, nasıl bizi ağırlıyor. Hep kendi yiyor arkadaşlar. Hiç bana vermiyor. Eyvah eyvah.
<laughs>
Yeter. Normalde de böyle yesen keşke. He? Değil mi? La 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 la. La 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 la. Hadi devam devam. Yemek diğerlerini de pişirmen gerekiyor. Tamam, yedim bitirdin. Diğerlerini de pişirelim. Evet. Arkadaşlar.
Şimdi Nisa'yı pişireceğiz.
Nisa kimdi? Arkadaşlarına söyler misin?
Nisa abla.
Nisa abla.
Evet.
Nisa Kaan'ın ablası. Şu an okulda. Değil mi oğlum?
Evet. Öyle çocuklar.
Evet Kaan.
Aha pişti. Hemen. Koymam lazım bu tabağa.
Bir tane de bana ikram eder misin?
Hayır, sana vermeyeceğim.
Neden ama ya? Bak ben de burada senin bakıyorum, canım çekti, kokusu geldi burnuma.
He?
Çok güzel koktu yemeklerin. Çok lezzetli koktu.
<laughs>
Ben balığa dayanamam mesela. Ben balığı çok severim.
Hayır, donat yapıyorum.
Canım balık istedi.
Hayır, donat.
Donat istemiyorum ben, balık istiyorum.
Hayır, donat.
Hayır, ben balık yiyeceğim.
Hayır, donat.
Arkadaşlar bana neden balık vermiyor ya? Ben balık istiyorum ama. Burada balık pişiriyor, bana vermiyor arkadaşlar Kaan. Kendi yedi. Bana yedirmedi. Ben de yemek istiyorum ama.
<laughs>
Piş piş de bu kulağına niye elini koyuyorsun, piş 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 yapıyor.